Ben bilirim insanlığa aşıksın, damarında oynar kanın Muhammed. Hak'tan bize verilen ışıksın, yoluna canım kurban Muhammed, Muhammed, Muhammed. Canımsın Muhammed, Muhammed, Muhammed. Muhammed Veli Nebi baş tacı, Muhammed inse cine duacı. Muhammed dertli kulun ilacı, derdimize derman canım Muhammed, Muhammed, Muhammed. Canımsın Muhammed, Muhammed, Muhammed. Muhammed Mustafa çizdi bu yolu, Ali'ye uymayan yolundan azdı. İkrarcı çıkarcı düzeni bozdu, İkrarım sende canım Muhammed, Muhammed, Muhammed. Canımsın Muhammed, Muhammed, Muhammed. Dört kitap içinde sundu Kur'an'ı, onun nur ile uyandırdı alemi. Senin ehli beytin kana boyandı, günüm ağlamakla geçer Muhammed, Muhammed, Muhammed. Canımsın Muhammed, Muhammed, Muhammed.
Torunum Hasan'a zehir verdiler, İmam Hüseyin Kerbela'ya sürdüler. 12 imama tuzak kurdular, günüm ağlamakla geçer Muhammed, Muhammed, Muhammed. Canımsın Muhammed, Muhammed, Muhammed. Bunca kanı aktılar boşu boşuna, Mehdi'de de çekildi bir Yahya'ya. Aşığın boyun büktüm yollarda, zalimlerin elinde dinin Muhammed, Muhammed, Muhammed. Canımsın Muhammed, Muhammed, Muhammed. Canımsın Muhammed. Kurban olan Muhammed, Muhammed. Can özünde besmeleyi çekende, dil yanmasa ben yanarım ya Muhammed. Hak uğruna bir sefere çıkanda, yol yanmasa ben yanarım ya Muhammed. Arzu halım ulaşırsa divana, korkarım tavan değer tavana. Çiçeğimde zerre aksa kovana, bal yanmasa ben yanarım ya Muhammed. Göz utanır gönül dostu görünce, can tutuşur canda selam verince, bülbül olup gül bahçeye girince, gül yanmasa ben yanarım ya Muhammed. Aşıklık içime doğduğu zaman, taş erir gözyaşlarım döktüğü zaman, mızrağım sazıma değdiği zaman, tel yanmasa ben yanarım ya Muhammed, ya Muhammed.